Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Güzel bir uğurlu akşamından herkese hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Şu beyaz dişiyi bir uçuralım bakalım arkadaşlar, arkadaşlar teke. Bunu ilk defa teke uçuruyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel bir performans gösterir bize. Bugün çayı dolduracak da yok bakalım. Sabitleyeceğiz telefonu bir yere. Bugün çok güzel bir hava var arkadaşlar burada. Hafif bir böyle tatlı rüzgar var. Havada hafif serinlik var. O uçsun bakalım, biz de kümesten bakalım. Kuşları tanıtalım biraz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. İşimin perçemine bakın arkadaşlar. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum. Bu kendini göstermiyor fazla ama mühür gibi aşağı, maşallah la kuvvete illa billah. Bu da erkeği onun arkadaşlar. Bıyıklı erkek. Bir tane bak burada yavrusu var yine. Perçemli. Tam ortadan böyle mühür gibi. Bu yavrum da öyle bakın arkadaşlar. Bu perçemliler, bunları şu, şu dişiyle bu, bu dişiyi kırk tane kuşun içinden seçtim arkadaşlar alırken. kırk tane kuşun içinden seçtim bu dişiyle bu dişiyi. Bu geçenlerde kalp krizi geçirmişti. Takla atarken bir yere vurdu galiba kafayı. Bakın bunun bebişlerine bakın. Gel şuradan be. Bak bunun bebişleri de aynı arkadaşlar. Perçemleri mühür mühür her zaman gösteriyorum, gurur duyuyorum bunlarla. Maşallah maşallah la kuvvete illa billah. Bunun bir tane daha kardeşi var şurada. Bu da aynı. Görüyor musunuz perçemleri arkadaşlar? Aman aman düşmesin. İşte böyle arkadaşlar. Çoğu kuş yumurtlamaya başladı yine. Tabii kendi yumurtalarına yatmayacak o beğenmediğim kuşlar. Hep bu beyazların dişi de aşağıda yatıyor şu anda. Bugün yarın yumurtlar. Şuradaki dişi yumurtlayacak. Bu, bu, şu dişi yumurtlayacak. Bu. Yine bayağı bir yavrumuz olacak inşallah. Vallahi beyazı uçurduk ama bir çatırtı duydum bir ara ama ondan mı geldi?
İşte böyle arkadaşlar. Çay, sigara ve kuşlar ve ben. Sigara sağlığa zararlı bu arada arkadaşlar. Beyaz dişimiz. Oho. Şahin de gidiyor bakın. Bakın Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kız yüksel. Yüksel kız. Aferin sana. Dibimize gelmiş Şahin ya. İnşallah görün, görüntülerde çıkar. Telefonu da bırakamadım, ıslık çalayım. Allah'ım sen şu Şahin'den kuşlarımızı koru ya Rabbi. Yerde kediden, havada Şahin'den. Islık çaldı mı kaçıyor arkadaşlar. İnşallah gitmiştir. Allah Allah. Hiç sen yok sandın ya. Sabah, öğle, akşam burada nöbette bu Şahin arkadaşlar. Bu Şahinler sabah, öğlen, akşam burada nöbette.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abla, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Şükür yine Şahin'i kovaladım, geldi kuşa ama alamadı şükür.
Hadi. Geldi mi?
Şükür yine geldi. İnşallah videoda çekmiştir şu üç katlı evin oraya kadar gelmiş ya.
Aa, kör olasıca. Bak bak bak, görüyor musun? Bak bak. O iki tane kuş ne?
Onlar cezalı onlar.
Sizin mi onlar?
Ha, bizim onlar.
Neden cezalı?
İnmiyorlar.
Aa, korkuyorlar belki.
Bilmiyorum ki abla.
Korkuyorlar uçarken alır diye.
Belki de.
Tabii ondan, yoksa ay kıyamam ben onlara. Bak onlar da biliyor korkuyu, görüyor musun?
Bilmez mi abla ya? İnsan nasıl biliyorsa onlar da biliyor. Arkadaşlar Şahin korkusuna ne kadar yükseldi beyazı görüyor musunuz? Aferin kızıma. Aldırtma kendini Şahin'e. Yüksek kuş alamasın. Şahin efendi. Allah, ilk defa kuşu teke uçuruyoruz. O da Şahin geliyor nasibine. Korkmasın inşallah da.
Arkadaşlar beyaz dişi uçuyor. Bunu ilk defa uçuruyorum arkadaşlar. Teke. Çok güzel bir kuş olacak inşallah bu. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun, yorum yapın, beğeni yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. iki yüz elli aboneye az kaldı arkadaşlar. iki yüz elli abone olduğunda bir soru soracağım. Bir video yapacağım. Bir tane kolay bir soru soracağım. Bilene ha, Türkiye'nin neresi olursa olsun otobüsün gittiği her yere göndereceğim arkadaşlar. Bir çift beyaz. Bir çift bu beyazlardan göndereceğim. Yeşil boncuklulardan. Gel kızım gel gel. Gel sen sakinsin kızım gel. Ama sakin git yere. Yere sakin. Sen de gel buraya. Başka hangini alabiliriz buraya? Bir de şunu alalım. Şu maviyi alalım, yerde renk olsun. Yavaş mavi, yavaş. Sakin. Aferin sana be kızım be. Aferin işte böyle. Aferin böyle. Bol taklala. Ne az sefer yapar ama arkadaşlar çoğaltacak bu. Taklayı da daha çoğaltacak. Alçalacak. Seferleri çoğaltacak inşallah. Videoyu uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Hem YouTube yüklemiyor hem siz sıkılmayasınız diye. Uzun olursa hakkınızı helal edin. Lütfen yorum yapın, beğeni yapın, abone olun arkadaşlar. Kanalımızı destekleyin arkadaşlar. Destekleyene de teşekkür ederim. Etmeyene de, desteklemeyene de arkadaşlar teşekkür ederim.
Daha çok kuşumuz var uçacak arkadaşlar. Daha çok bu kuş var bizde uçan. Öyle yavaş yavaş tek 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 alacağız. Bunu dedim bir ilk defa uçurayım bugün. Bakayım arkadaşlar ne yapacak. İnşallah güzel seferlerini yakalarız. Uçuma devam. Şahin az önce onun olduğu yerdeydi. Bunlar geç oluyor arkadaşlar. Benim bu beslediğim beyazları beslemek sabır işi arkadaşlar. Hemen birden sefere girmiyorlar. Aferin kızıma. Yaklaşık altı aydır uçuyor bunlar arkadaşlar. Kimi görüyorum televizyonda, şey videolarda diyor bir ayda söküldü diyor. Sefere başladı diyor. Bir haftada söküldü, sefere başladı. Sonra kuş ne oldu? Yok. Bunlar bir de güçlü kuşlar. Maşallah la kuvvete illa billah arkadaşlar. Bunlar yapılı güçlü. Ana baba zaten öyle bak. Bu yerde öten erkek babaları. Bu uçan beyazın babası. Bakın erkeği görüyor musunuz arkadaşlar? Kalıbını. Maşallah la kuvvete illa billah. Aferin kızıma. bir iki bir iki. Daha da çökecek o şimdi. Daha ilk gün arkadaşlar. Heyecan yapıyor. Tek başına uçuyor. Bir de Şahin'i gördü. Yine de karakteri sağlam maşallah. La kuvvete illa billah. Başka kuş olsa çoktan çatının birini atmıştı. Çok şükür elhamdülillah bunlar terbiyeli kuşlar. Sağlam karakterli bunlar. Aferin kızıma. İşte çayımı dolduran yok arkadaşlar. Alsın be. Çekim bitince içeriz çayı. İnşallah çok uzun sürmez de. Aferin sana dişi. Yavaş yavaş. Önce bir yerini yapsın. Güzel bir yerini yaparsa şu karşıdan çok güzel oyunlarını seyredeceğiz bu kuşun arkadaşlar. Bu dişinin.
Daha ilk uçum ama uğraşıyor bir şeyler yapayım diye. Ya bu yavruya kussun. Yumurta yavru görmedi daha bunlar arkadaşlar. Karakterli kuşlar bunlar maşallah arkadaşlar. Hedefçi. Ben bir kardeşlerinde bunların hata yaptım. O da süper bir kuş ama işte indiremiyorum onu. Bu pergüle iniyor. Onu bir türlü yere indiremiyorum. Onda takla bol sefer var ama yere inmediği için onun çekmiyorum videolarını. Bu uçan kuşlardan bu çok uçar bu. İnşallah iner de. Şu öten, öten erkek bunların babası arkadaşlar. Uçan beyazların babası, paşanın, maşanın, diğer paşanın, paşanın büyüğünün, küçüğünün, içerideki şu bak pembe boncuklu kapıdaki, bunlar ayrı eş, onlar ayrı kan. Şunlar. Hadi kızım, hadi kızım. Bunların güzel tarafı öyle sık sık gelip sefere yormuyorlar kendilerini arkadaşlar. Geliyorlar, iki tane vuruyorlar, bir tane vuruyorlar, gidiyorlar. Geziyorlar, bir daha geliyorlar. Uçuyorlar. Sefer bol. Sefer yapıyorlar, bol demişim. Sefer yapıyorlar. Takla, bol taklalı bunlar. Yeter ki bunlar bir tam olduğunu görebilelim bunların inşallah. Başlarına bir kaza bela gelmezse havada karada. Lütfen arkadaşlar beğeni yapın, yorum yapın. Abone olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneliğe para almıyor YouTube. YouTube aboneliğe para almıyor arkadaşlar. Ne kadar çok abonemiz olursa videolarımız o kadar çok yukarı çıkar arkadaşlar.
Bak bu erkek dört yaşı, üç, üç yaşında erkek maşallah dinç. Maşallah la kuvvete illa billah. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi kalıbını? Eh be serçeler be, kuşu şaşırttınız be. Serçeden bile korkuyor artık kuş. Bu erkeğim de çok güzel arkadaşlar. Bu erkeğim de maşallah la kuvvete illa billah. Uçacak arkadaşlar, uçacak. Kuş dedim uçacak abi. Oyun kuşu uçacak. Beyaz candır, gerisi heyecandır. Biz beyaz sevdalısıyız ya. Bizim işimiz beyaz. Görünüyor mu bilmiyorum, görünüyor. Biz beyaz, beyaz kuş hastasıyız arkadaşlar ama beyazın, beyazın iyisine. Bunlar iyisi arkadaşlar. Kim ne derse desin. Daha tam olarak bunların daha yavruların şeyini göremedik daha. Ama ne yapıyoruz? Uçurmaya devam. Aferin kızıma. Bak bir tane vurdu gitti. Haydi kızım. Sen yaparsın. Hata yapmasın. Yerinden kalktığı yerden kalktığı yere insin, bize yeter arkadaşlar. O zaten içinde varsa yapacak. Oyunu da yapacak. Seferini de yapacak. Bizim için önemli olan buraya inmesi. Aferin kızıma. Yine bir tane vurdu. Bizim için önemli olan bu çukura inmesi. Gerisi hikaye. <coughs> Tamam gel. Gel. Gelin, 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 gelin. Bugün bu kadar yeter. on yedi dakika yeter. Şimdi bir de Şahin saldırısı var ya arkadaşlar. Onun korkusu da var bunda. Şimdi işte bunları buraya kapatıp videoyu devam etmek lazım diğer kuşlarla. Karışık bir uçum yapabilirsek. Mis. Mis. Kümes. Haydi be, bunlar öbür kümesin kuşları şimdi zorluk çıkaracaklar bize. Hadi kızım sen yerine. Hadi kızım yerine. Haydi. Hadi bakalım bunları sokabileceğiz mi buraya? Hadi be.
Aferin kızıma. Hadi sen de. Haydi sen de. Bak zorluk çıkarma bana. Bana zorluk çıkarma. Gir şuraya. Ya işte illa kümesin kuşu ya. Oraya gideceğim diye yumurtası da var onun. Hadi bakalım pembe boncuklar. Heh. Neredesiniz be? Haydi kızım. Haydi. Haydi. Başka nerede vardı pembe? Haydi. Çık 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 çık. Çık. Çık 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 çık. Başka da var mı? Bilmiyorum ki. Şu erkek yatalak ama. Hadi bakalım seni de atalım. Haydi. Arkadaşlar aynı videodan devam ediyoruz. Şunu da atalım. Bu dişiyi de. Bu da uça uçarak galiba. Uçamadı. Yanlış dişi. Yanlış alarm. Yanlış kuş. Aferin size be. Aferin be. Haydi. Biraz da takviye gerekirse yaparız arkadaşlar. Çevirmeye çalışıyorlar. <laughs> Çevirirsiniz de yere düşmeyin. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Arkadaşlar bizim burada yapacağımız tek iş bu. Sadece uçum videosu. İşte yavruları uçuracağız. Teke aldıklarımızı uçuracağız. Lütfen abone olun, yorum yapın, beğeni yapın arkadaşlar. Bunlara ben de takviye yapayım.
Aferin size be. Aferin be. Helal size be. Yediğiniz yemi hak ediyorsunuz gençler. Yediğiniz yemi hak ediyorsunuz. Hak etmeyenler de var da onlara söylemeyeceğim. Onlara yem vermeyeceğim. Evet, evet. Aferin size. Bu yatalak, yatalak bu. Açılacaksın oğlum, açılacaksın. Başka şansın yok. Açılacaksın. Bak onlar nasıl uçuyor, sen de uçacaksın. Bak, bak. Konsun diye uğraşır vallahi. Konsun yatalak. Abi bizim burada kuş tüye girdi mi, yatırdık mı böyle işte. Şşt. Bakın bunlar ne kadar yükseldiler. Görünüyorlar mı bilmiyorum. Aynı abileri gibi oldular bak. Bakın. Bir tek şu yatalak var üstünden geçecek olan alçak uçuyor. Ama o da açılıyor yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar. Aynı abileri gibi oldular. Yüksekliğe bakın. Maşallah la kuvvete illa billah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne dedim? Birkaç sefer daha uçtular mı bunlar yükselirler. Bunların kanı böyle arkadaşlar. Ana baba yüksek uçuyor ve uçkun bunlar, uçkun. Kardeşleri zaten biliyorsunuz. Paşayı, onu bunu. Hep uçuruyorum onları ben kırk beş dakika, elli dakika, bir saat. Bakın. Aferin size, aferin size. Şu bir tek şu var, şu var, şu var. Bunu da alıştıracağız. Yatalak yatalak diyorum ama mecburen onu da uçuruyorum arkadaşlar. Nefesi açılmazsa nasıl uçuracağız? Bakın nasıl yükseldiler maşallah la kuvvete illa billah. Bir maşallah yazarsınız artık arkadaşlar. Bu video iki parça arkadaşlar. Önce bir beyaz dişi uçurdum. Teke aldım onu, az bir uçurdu. Uçtu indi. Şimdi dedim tek videoya yapayım. Nasıl yüklemiyor YouTube. Lütfen abone olun, yorum yapın, beğeni yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun.
Ulan bütün kanatlı kuşları attık veriyor. Aferin size. Aferin size. Kanatsız kuşlar yan tarafta. Aferin. Pergüle dışına inen bizden değil. Pergüle dışına inana yem yok. Eh sen de kalktın ya. Eh Allah cezanı vermesin. Sen ne kalkarsın ya. Pergüle dışına konana biz yem yok. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin perçemli yavru. Aferin sana. Pembe boncuk. Haydi bir daha pembe boncuk. Hop hadi bakalım oğlum. Sen inersin be. Hah, hah. Bu da indi. Ka- ne kalkarsın sen onu anlamadım dişi. Dişiyi nasıl ayıracağız? Ha, şimdi bunlar fırlasın arkadaşlar, önemli değil. Bunlar fırlasınlar. İnen indi. İnemeyen bizden değil. Pergüle dışına konan bizden değil. Haydi aferin. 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 O da yeni yavrulardan galiba. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gel in şuraya. İn oğlum sen. İn oğlum sen. Aferin sana. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Sakın yorum, sakın abone olmayı unutmayın.